Hepinize yeniden merhabalar arkadaşlar. Ben Demir. Yeni bir videomuza daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Skyblock serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ve yanımda bir arkadaşım var, Mert. Merhaba Mert.
Evet arkadaşlar merhaba, ben de Mert. E, Demir'in arkadaşıyım. E, bu bölümde Demir'e arkadaşlık etmek isteyen beraber bu bölümü devam ettireceğiz.
E-
Demir'e bu, bu videoda konuk oldum. Evet, isterseniz başlayalım. Evet Demir, senden başlayalım.
evet. Evet, duydunuz. Arkadaşlar öncelikle video dışında ne yaptığımı anlatayım kısaca. Ee, adayı pek genişletmedim ama tarlayı falan bayağı bir ekip biçtim. Bayağı bir ekin oldu. Aynı zamanda adayı düzenledim. Adada bakın kırk taş jeneratörünü buraya falan aldım. Bundan sonra daha da düzenleyeceğim. Onun dışında çok da yenilik olmadı. Ama yapmaya çalışıyorum ve buraya da bayağı bir tavuk oluştu böyle yumurta ata ata. Bence güzel oldu. O zaman Mert ne yapalım?
Evet,
<laughs> Aa, sende kazma var. E, Mert o zaman sen biraz sen biraz taş kaz, ben de tarlayı hazırlayayım, tamam mı?
evet, evet.
Yani tarlayı biçeyim.
Olur, tamam. Öyle yapalım.
Ee, tamam. Hemen şöyle tarlayı biçiyorum. Artık videolarımda Mert de olacak arkadaşlar yeniden. Yani daha önce olmuştu ama bir süredir çekemiyorduk.
Evet arkadaşlar.
Şimdi çekmeye devam.
Evet, sınavlardan dolayı malum.
Evet maalesef. Ha bu arada arkadaşlar Mert'in de kanalına abone olmayı unutmayın. Açıklamaya linkini bırakacağım. Ee, onun kanalını da gelişme, onun da kanalı gelişmeye çalışıyor.
Evet arkadaşlar.
O da evet.
Evet arkadaşlar, lütfen bir de oturduğunuz yerde bir tane like'ınızı alırız arkadaşlar. O kadar emek veriyoruz lütfen. Sizden tek isteğimiz emeğimizin karşılığı.
Evet arkadaşlar. Duydunuz.
Evet.
Arka plandaki müzik de nasıl olmuş arkadaşlar? Yorumlardan belirtin lütfen düşüncelerinizi. Ee, isterseniz değiştiririm şimdi. Ha, hatırlarsanız bir de geçen bölümde bir tane inek kaçmıştı buradan, öyle komik bir olay olmuştu. Pardon, birkaç tane inek. Kapıyı yanlışlıkla açmıştım. Onu düzelttim bir de. Gördüğünüz gibi bayağı bir ineğimiz oldu. Ben bunları çiftleştireceğim tabii ki. Video dışında e, ev falan da yaparız belki, değil mi Mert?
Evet evet tabii bayağı gelişiriz.
Tamamdır. O, ne oluyor diyorum. Şuna çarpmışım. Aç mısın Mert? Mert ne yaptın?
Bunlar çıktı.
<laughs> Mert!
Allah.
Niye toprağı mı kırdın?
Arkadaşlar tavuklar ah,
Oh! Ya Mert. Toprağı mı kırdın?
birden düştük oraya.
Toprağı mı kırdın yanlışlıkla?
Evet evet birden oraya düştük o çitin üzerine.
Şunu.
Evet Demir, ben kastım bayağı şey yapıyorum değil mi? Kırık taş basamak yapıyorum büyütmek için.
Evet evet evet. Kırk taş basamak. Ben şu tavuğu yerine soktum.
Tamam.
Kırk taş basamakları istersen bana ver. Sen de ne yap? Tarlayla uğraş.
Olur. Vereyim şöyle.
Tamam. Ya şey, şey mesela tavukları çiftleştirebilirsin. Aslında tohum vereyim biraz.
Hı hı, olur.
Al, al sana. Tamam.
Tamamdır.
Ha şunu bak, şunları da bak, şu şeker kamışlarını da şey yap. Ee, şeker gübreleyiciye koy, gübreleyiciye.
E, Okey tamamdır.
Şimdi sen taşları vermedin bu arada. Ha vermişsin, tamam. Şimdi ben bunlarla adayı biraz genişleteceğim. Ee, hadi bakalım şöyle.
Bu arada bir tane şey çıktı. E, kemik tozu çıktı. Sana veririm ben.
Tamam, şimdi yarar kemik tozu. Ağaç yetiştirmeye başlayacağız yine. Ee, şöyle hemen adayı genişletmeye devam.
Bu arada arkadaşlar geçen videodaki bir tane sorun vardı. Böyle aşağıda envanterim gözükmüyordu. Şu sık kullanılanlara basıp bakın şu alt bölüm. Ee, onu düzelttim arkadaşlar bu bölümde. Ufak bir ayar yaparak. Umarım çok kötü durmamıştır geçen bölümde arkadaşlar ama artık o sorun olmayacak. Düzelttim. Neyse. Ee, başka ne yapabiliriz? Ha, bir de şunu açıklayayım arkadaşlar. Ben toprakları niye böyle koyuyorum? Çünkü arkadaşlar ee, şey, eğer çimenli toprağın yanına normal toprak koyarsanız bir süre sonra o topraklar e, hepsi çimenli olur. Yani yayılır çimen. O yüzden böyle yapıyorum ve çimenli toprakların avantajı üzerine kemik tozu vurunca çimen çıkıyor ve buralarda ağaç yetiştirmek daha hızlı değil mi Mert?
Evet evet aynen öyle. Evet Demir'in dediği çok doğru. O yüzden bu taktiklerle siz de yararlanabilirsiniz istiyorsanız.
Şimdi. Evet, hatta şöyle biraz ağaç çekelim, çık Mert. Çekiyorum. Ha. Şöyle bir ağaç buraya, bir ağaç buraya. Tamam, bunlar büyüye dursun. Biz de devam edelim işimize. Sen tavukları çiftleştirdin mi Mert?
Evet evet ben çiftleştirdim bütün tohumları.
Tamam.
Kemik tozunu da bıraktım sandığa.
To- tavukları nerede? Tamam, daha sonra biz onlarla şey yaparız. Ee, tavuk makinesi.
Aynen.
Dikkat et düşmesin aşağı.
Aynen öyle.
Aşağı düşmesin.
<laughs> Yok yok. Kurtardım.
Bu ta- sen, Mert sana bir soru. Sence ben bu tekneleri niye koydum?
Ee, şey yaratıklar falan mı? Spam.
Evet, yaratıklar orada doğuyorlar. Bu teknelere biniyorlar, sonra da rahatça öldürüyorum.
Hmm, evet. Bayağı iyi.
İşe yarıyor, sen de biliyorsun.
Evet arkadaşlar. Lütfen arkadaşlar bir yine abonenizi ve like atmanızı çok isteriz arkadaşlar. Bu kadar Demir arkadaşımız emek veriyor.
Evet, isterseniz. Evet, isterseniz yapabilirsiniz arkadaşlar.
Evet.
O sizin kararınız. Ee, başka ne yapalım? Canavarlar doğar birazdan. Creeper mı var orada? Ürperten mi? Yok. Yokmuş. Aa, do Mert domuz çıkmış.
Evet. Ha çok güzel ama diğeri ha evet evet bunu o zaman korumaya alalım bir.
Evet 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 evet. Şunu ittir ittir ittir. Lava düşmesin sakın ha. Şöyle bunu.
<laughs> Yok.
Lava düşmesin. Orada dursun. Hayır hayır hayır.
Evet, aynen. Allah Allah hayır hayır.
Aşağı düşme. Bir dakika. Neyse tamam. Evet, tamam ben sen şuraya geç, birazcık daha taş kır. Ben bu domuzu sokmanın bir yolunu bulurum. Do dom tamam bir çıkabilir.
Tamamdır okey.
Çıksana şuradan. Arkadaşım. Heh. Tamam sen kırmaya devam et. Evet, tamam ben, ben bir iş yapıp geliyorum, bekle.
Tamamdır. Ben de kırıyorum. Ay pardon özür dilerim.
Sonra sonra. Sen kırmaya devam et. Yemek.
Demir.
Ne oldu? Ne yaptın?
Önümü göremiyorum.
Ne oldu ya da ben bir şey yapmadım. Sen taş kırma... Ne, ne oluyor? Heh. Sen taş kırmana devam et işte. Bak bir şey yapmıyorum ben.
<laughs>
Ah, ölüyorum ölüyorum, vurma dur.
Abi. Pardon pardon. İyisin.
<laughs> Demin niye gittiğimi sanıyorsun? Sohbetten yazıyordum herkese. <laughs> Aa, Mert dikkatli ol. Orada bayağı bir yaratık var. Creeper falan var. Dikkatli ol.
Hmm, o zaman onlara dikkat.
Oo. Abo.
Oo, bayağı fazla. Evet, senin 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 taktik işe yaradı bak.
Oo. Yardım et. Yardım et. Aa!
Allah.
Dur. Dur keşke.
Aha, creeper.
Patlama, patlama. Patlama, patlama. Kaç.
Allah.
Patlama, patlama. Şey, nerede? Patlama sakın.
Burada burada.
Lan. Lan siz nereden çıktınız? Gibi. Ha, öldürdüm.
Geliyor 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 geliyor.
Tamam kaç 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 kaç. Patlarsa çok fena olur.
Allah.
Öldü. Oh. Ne ara doğdu bunlar.
Allah, çok çok hızlı doğuyorlar.
Hı.
Burada da bir tane daha var.
Mert bak burada ne var? Mert bak ne var burada?
Aa, geliyor.
Gelemez ki. Bak ne aldı.
Geldi geldi geldi.
<laughs>
Heh, gelemedi.
Aa Mert Phantom.
<chuckles>
Phantom var, dikkat et.
Aa evet, yukarıda. Ee,
Maceralı bölüm oluyor arkadaşlar.
evet arkadaşlar, Demir de dediği gibi ileride bir tane ev yapacağız barınmak için, böyle şeylerden korunmak için.
Evet evet.
Onu da.
Onun için blok lazım tabii. Onun için de toplamaya çalışıyoruz. Hemen bu arada arasında şu kaktüsleri de kırıp e, toplayalım.
Aynen öyle.
Bakın, bak bunlardan kemik tozu yapabiliriz.
Evet, bunlar da çok mantıklı şeyler. Bunlar taktikler arkadaşlar, bunları siz öğrenmeniz lazım yani eğer survival oynuyorsanız.
Evet önemli. Yani özellikle Skyblock oynuyorsun. Skyblock biliyorsunuz böyle şeyler aşırı değerli.
Aynen.
Toprak mesela Skyblock'ta e, toprak elmastan değerli olabiliyor.
Aynen öyle.
Biliyorsun değil mi Mert? Evet.
Evet evet, tabii toprak.
Ha bu arada süremiz doluyor Mert. İstersen bu bölümü bu bölümü burada kapatalım. Bence güzel bir bölüm oldu. Artık videolar sen de olacaksın.
Tamamdır.
Arkadaşlar e, Mert'in kanalına da abone ol- olmayı unutmayın sakın.
Evet.
İki kez dediğimin farkındayım, kusura bakmayın. Açıklamaya linkini koyacağım dediğim gibi. Neyse. E, o zaman e, bir başka videomuzun da sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Videolarım artık arkadaşlarımla da olacak. Belki başka arkadaşlarımı da çağırırım. Neyse. E, şimdi görüşmek üzere. Hoşça kalın. Mutlu kalın. Görüşürüz.
Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.